Selamlar arkadaşlar. İspanyolca A2 seviyesinde metin okumaya devam ediyoruz. Una Utopia. Bugün ütopyalar hakkında kısa bir metin okuyacağız. Una utopia es un lugar perfecto que no existe en la realidad. Ütopya mükemmel bir mekandır. Que ile tekrardan bu mükemmel mekanın sıfatını getiriyoruz. No existe en la realidad. Gerçekte olmayan mükemmel bir yerdir ütopya. Bunu bu şekilde tercüme edebiliriz. Existir var olmak anlamına geliyor. En una utopia, bir ütopyada, todas las personas viven en paz y felicidad. Bir ütopyada bütün insanlar barış ve mutluluk içerisinde yaşarlar. No hay guerras, pobreza ni violencia. Ütopyalarda savaşlar, yoksulluk ve şiddet yoktur. La gente tiene casas bonitas. İnsanların güzel evleri vardır veya insanlar güzel evlere sahiptir. Trabaja poco, az çalışırlar y disfruta del tiempo libre, boş vakitlerinin tadını çıkartırlar. Las ciudades son limpias. Şehirler temizdir. Verdes, yeşildir y modernas ve moderndir ütopyalarda. Hay muchos árboles, flores y parques. Pek çok ağaç, çiçek ve park vardır. Los niños estudian en escuelas buenas y los adultos tienen trabajos que les gustan. Çocuklar iyi okullarda eğitim görürler. Yetişkinler ise istedikleri, sevdikleri işte sahiptirler. En esta sociedad ideal, bu ideal toplulukta todos se respetan y cuidan el medio ambiente. Herkes çevreye bakar ve saygı gösterir. Aunque una utopia no es real. Aunque nokta nokta olmasına rağmen anlamına gelir. Ütopyalar gerçekte olmasa da muchas personas, pek çok insan sueñan con un mundo así. Böyle bir dünyayı pek çok insan ne yapar? Sueñan con, hayal eder. Soñar con, hayal etmek anlamına gelen önemli bir fiildir arkadaşlar. Existir, var olmak demiştik. Vivir, yaşamak, en paz, barış, felicidad, mutluluk, guerra, savaş, pobreza, fakirlik, violencia, şiddet. Disfruta de fiili yine burada da karşımıza çıktı. Bir şeyin tadını çıkarmak. Limpiar fiili temizlemek. Limpia temiz. Verdes yeşil, modernas modern. Arbol ağaç, flor çiçek anlamına geliyor. Respetarse fiili saygı göstermek anlamına gelir. El respeto saygı anlamına gelen bir isimdir. Bu fiilden türemiştir. Etkinliklere bakacak olursak en una utopia hay mucha violencia. Bir ütopyada pek çok şiddet vardır. Yanlış arkadaşlar metne göre. Las ciudades son limpias y verdes. Şehirler temiz ve yeşildir. Doğru. Las personas trabajan mucho y no descansan. İnsanlar çok çalışır ve dinlenmezler ütopyalarda. Yanlış. Descansar fiili dinlenmek anlamına gelir.
En una utopía los niños van a buenas escuelas. Bir ütopyada çocuklar iyi okullara gider. Doğru. Una utopía es un lugar real que existe hoy. Ütopya şimdi veya günümüzde var olan gerçek bir mekandır. Yanlış. ¿Qué es una utopía? Ütopya nedir? Metne göre cevap verebilirsiniz. Una utopía, daha doğrusu la utopía es un lugar perfecto que no existe en realidad şeklinde. ¿Cómo son las ciudades en utopía? Bir ütopyada şehirler nasıldır? Las ciudades en una utopía ne diyebiliriz? Son limpias y verdes y modernas şeklinde pek çok sıfat getirerek bu sorulara cevap verebiliriz. ¿Cómo es la vida de los niños? Çocukların yaşamı, hayatı nasıldır ütopyalarda? ¿Qué valores son importantes en una utopía? Bir ütopyadaki önemli değerler nelerdir? Doğru cevabı seçin istiyor. En una utopía las personas viven. Bir ütopyada insanlar yaşar. Nasıl yaşar? Con miedo, korkuyla. En paz y felicidad, mutluluk ve barış içerisinde. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Y sin casas, evsiz şekilde yaşarlar. Las ciudades tienen, ütopyalardaki şehirler sahiptir. Fábricas grandes y humo, büyük fabrikalara ve dumana sahiptir. Daha doğrusu duman vardır şeklinde çevirirsek daha güzel olur. Ütopyalardaki şehirlerde mucha basura, pek çok çöp vardır. <clears throat> Árboles, flores y parques, ağaçlar, çiçekler ve parklar vardır. Doğru cevabımız C olacak. Basura çöp manasına gelir bu arada. En la utopía la gente, bir ütopyada insanlar trabaja sin descanso, dinlenmeden çalışırlar. B şıkkı descansa, dinlenirler y disfruta del tiempo libre ve boş vakitin tadını çıkartırlar. Doğru cevap B olacak. Vive en guerra, savaş içerisinde yaşarlar. Ütopyada insanlar yanlış. ¿Cómo sería tu utopía ideal? İdeal ütopyan nasıl olurdu? ¿Qué cosas tendría o no tendría? Modelos de respuesta. Ve bu ütopyada neler olurdu veya neler olmazdı şeklinde bir soru var. Mi utopía tendría muchas áreas verdes y transporte limpio şeklinde bir cevap var burada. Ütopyamda pek çok yeşil alan olurdu ve taşımacılık temiz olurdu. En mi mundo ideal, ideal dünyamda no habría guerras ni contaminación, savaşlar olmazdı ve de kirlilik, kontaminasyon kirlilik demek. Örneğin contaminación del aire, hava kirliliği, contaminación del mar, deniz kirliliği şeklinde karşımıza gelebiliyor. En mi utopía, todos tendrían acceso a educación, salud y cultura. Ütopyamda herkes tendrían sahip olurdu. Acceso a bir şeye erişim, erişmek anlamına gelir. A educación eğitim, salud, sağlık y cultura ve kültür. Ütopyamda herkes eğitime, sağlığa ve kültüre erişim sahibi olurdu. Acceso a Wi-Fi. Wi-Fi'ye erişim karşımıza çıkabilir. Usa las palabras en nuevos contextos. Cümle, kelimeleri yeni bağlamlar içerisinde kullan. Yukarıdaki kelimeleri seçmişiz. Ütopya, örneğin Algunos libros de ciencia ficción. Bilim kurgu kitaplarının bazıları, ciencia ficción bilim kurgu demek. Hablan bahseder. De una utopía en el futuro, gelecekteki bir ütopyadan bahseder bazı bilim kurgu kitapları. Felicidad mutluluk demek. La felicidad no siempre depende del dinero. Mutluluk her zaman paraya bağlı değildir. Depende de bir şeye bağlı olmak anlamına gelir. Respeto, saygı. El respeto entre personas es esencial para una buena convivencia. İnsanlar arasındaki saygı iyi bir birliktelik için esastır, temeldir. Convivencia önemli bir kelime. Birlikte yaşam demek. Bu İspanyol dili ve edebiyatı içerisinde bir terim olarak da karşımıza çıkıyor. <clears throat> Endülüs dönemindeki convivencia, Yahudiler, Müslümanlar ve Hristiyanların aynı anda mutlu ve huzur içerisinde <clears throat> 750 yılından 1250 yılına kadar yaşamasını ifade eden bir terim arkadaşlar. Bunun üzerine pek çok çalışma bulunmakta. İnternetten araştırabilirsiniz. Parques. En mi ciudad, şehrimde hay muchos parques, pek çok park vardır. Peki nasıl park bunlar? Donde <clears throat> o park ki podemos hacer deporte. Spor yapabiliyoruz. Toplayacak olursak şehrimde spor yapabildiğimiz pek çok park vardır. Donde podemos hacer deporte ifadesi park kelimesinin sıfat olarak getirilmiştir. Medio ambiente, çevre demek. Es importante cuidar el medio ambiente y reciclar. Çevreye bakmak ve geri dönüştürmek önemlidir. Escuelas, okullar. Las escuelas, okullar deben ser lugares seguros y motivadores para aprender. Burada deber fiilini görüyoruz. Deber fiili gereklilik bildirir. Okullar deben olmalıdır. Nasıl olmalıdır? Ser lugares seguros, güvenli mekanlar olmalıdır. Y motivadores ve motive edici mekanlar olmalıdır. Ne için? Para aprender. Öğrenmek için motive edici ve güvenli mekanlar olmalıdır okullar şeklinde toplayabiliriz. Yorumlarda arkadaşlar sizler de kendi cümlelerinizi yazabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur.